Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz bluzun yapılışını anlatacağım. Örnekli kısmını yine kart üzerinde anlatacağım. Beden hesaplamanızı yaptıktan sonra lastik örgüsü olarak altını öreceksiniz. Üstte örnek çalışması var. V yaka kısmına gelince kanalımda yine en basit V yakanın nasıl yapıldığı anlatılan bir videom var. Onu bu videonun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Ee, o videodan faydalanabilirsiniz. Ee, hanımlar kart büyük olduğu için videonun sonuna ekleyeceğim. Karta oradan bakın. E, çünkü ekrana alırsam aynı anda örerek gösteremem. E, çünkü elimi kapatacak. O yüzden videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdi kartımıza bakacak olursak on ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Ben e, on ilmek ve katları artı bir ilmek olacak örnek bütünlüğü için. Ben buraya yirmi bir ilmek attım ve kartımın ilk sırasından başlıyorum. Başta ters örgü olan yeri örmeden alıyorum. iki düz, sağ kesiyorum, doluyorum, bir düz, doluyorum, sola kesiyorum, bir, iki düz. Sizin burası tekrar kısmınız. Ben kartı bir kez öreceğim için devam ediyorum. Siz on ilmek ve katlar olarak ilmeklerinizi attığınızda bu on ilmeği ördükten sonra yine kartın başına gelip burayı öreceksiniz. Kaç tekrar yapacaksanız burayı ördükten sonra ben şimdi kartın kartı devam ediyorum. Bir ters, iki düz, sağ kesiyorum, doluyorum, bir düz, doluyorum, sola kesiyorum, bir, iki düz ve bir ters. Sizler dediğim gibi hanımlar on ilmeği kaç ilmek attıysanız, atıyorum sekiz tekrar yapacaksanız sekiz kez başa dönüp bu on ilmeği öreceksiniz. Pardon, sekiz tekrar yapacaksanız yedi kez başa dönüp öreceksiniz. En sonuncusunda kartı devamını öreceksiniz. Çünkü sonda artı bir ilmeğimiz var. Şimdi arka sırayı bir kereliğine öreceğim. Sonrasında arka sıraları çekmeyeceğim. Videomuz uzun olmasın. Arka sırada Gelişine göre örüyoruz. Yani ilmeklerimizin aslında tamamı ters, sadece şu önde ters ördüklerimiz arkada düz. Gerisi ters olarak örülecek. Yani bir örnek arası arkada düz. Evet. Şimdi üçüncü sıradayız. Ters olan ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Üç düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Bakın bahsettiğim ilmek bu. Arkada düz örülecek olan. Her örnek arasında bir tersimiz olduğu için. Bir düz. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Üç düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz ve bir ters. Şimdi arka sırayı örelim. Beşinci sıradayız. Ters olan ilmeğimi örmeden aldım. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Doluyorum. Burada üçlü kes kesme yapıyorum. Ortadaki ilmeğimi en öne alıyorum ve bu üçünü birlikte kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir ters, sağa kesiyorum, doluyorum. Bir düz, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum ve bir ters. Arka sırayı örelim. Yedinci sıradayız. Ters olan ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Üç düz, sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Üç düz, Sağa kesiyorum, doluyorum. Bir düz, bir ters. Arka sırayı örelim. Dokuzuncu sıradayız. Ters olan ilmeğimi örmeden aldım. İki düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, sağa kesiyorum, doluyorum. İki düz, ters, iki düz, doluyorum, sola kesiyorum, bir düz, sağa kesiyorum, doluyorum, iki düz ve kenar ilmeğim. Pardon, sondaki ters ilmeğim. Arka sırayı örelim. Ters olan ilmeğimi örmeden aldım. Ee, şimdi on birinci sıradayız. üç düz, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. üç düz, ters, üç düz, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. üç düz ve ters. Yine arka sırayı örelim. Evet, on üçüncü sıradayız. Şimdi örneğimizin yeri değişecek. Bir düz ilmeği örmeden alıyorum. Doluyorum. Sola kesiyorum. iki düz, bir ters. Şimdi arkadaşlar arkada düz örülecek olan ilmeğimiz bu ilmek. Bir ters, iki düz, sağa kesiyorum, doluyorum. Bakın şimdi bu ters ördüğümüz buraya artık düz gelecek. Bir düz, doluyorum, sola kesiyorum, iki düz, bir ters. Bakın bu düz örülecek arkada. İki düz, sağa kesiyorum, Doluyorum. Bir düz. Arka sırayı dediğim şekilde örüyoruz. on beşinci sıradayız. bir, iki düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. bir, iki, üç düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. iki düz. Arka sırayı örelim. on yedinci sıradayız. Sağa keserek başlıyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir ters, sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum burada. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir ters, sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Arka sırayı örelim. on dokuzuncu sıradayız. bir, iki düz, sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. bir, iki, üç düz. Sağa kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Doluyorum. Sola kesiyorum. bir, iki düz. Arka sırayı örelim. yirmi birinci sıradayız. Bir düz ilmeğimi aldım. Sağa kesiyorum.
Doluyorum. iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz, sağa kestim. Doluyorum. iki düz, bir ters, iki düz, doluyorum. Sola kesiyorum. Bir düz. Arka sırayı örelim. yirmi üçüncü ve son sıramızdayız. Sağ keserek başlıyoruz. Doluyorum. üç düz, bir ters, üç düz, doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. üç düz, bir ters, üç düz, doluyorum ve sola kesiyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi örneğimizi tamamladık. Şimdi sizler tekrar kartın birinci sırasına dönerek bu şekilde tekrar ederek ilerleyeceksiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.